Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sibel, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte hayatınızda ilk kez göreceğiniz ilginç şeylere bakacağız. Eğer kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup 200.000 olmama yardımcı olduysanız ve beni Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde hayatımızda ilk kez göreceğimiz şeyler nelermiş görelim. Hayatınızda daha önce bir hamsterın terliğinin olduğunu görmüş müydünüz? Hem de Hello Kitty'li falan mı? Ne tatlı bir şey. Tırnağımdan daha küçük ayakları var. Sanırım bunu daha önceden görmüştük. Özellikle satın almak isteyeceğimiz şeylerde görmüştük. Bunu kar da yağdığına göre bu kalıptan alıp yollara bir sürü minnak ördekler koymak istiyorum ya. Ne tatlı bir şey. Yalnız bu benim hayallerimin odası falan olabilir. Böyle bir şey gerçek mi şu an? Olaya bakın ya. Orada bir sürü çikolata, şeker falan bir şeyler var. O pembe dinozorun ağzında da şeker var. Burası bir şeker dükkanı herhalde. Hayatımda ilk kez bu kadar mükemmel bir şeker dükkanı görüyorum ya. İnsan hiçbir şekilde buradan çıkası gelmez. Bir dakika. Hayatımda ilk kez görmüyorum sanırım. Bir Charlie'nin çikolata fabrikası, iki bu. Charlie'nin çikolata fabrikasına sen de benim kadar bayılıyorsan like. Başlangıçta hayatımda gördüğüm en çılgın tuvalet yazıyordu. Biz nereye girdik? Bu nasıl bir tuvaletmiş ya? Aa, hepsinin tuvaletlerine bakın. Hepsinin ayrı ayrı tuvaleti var. Yalnız ben tuvalet yaparken şöyle bir varlığın beni izlemesi gerçekten beni biraz rahatsız edebilir ya. Olaya bakın, içeceğimizi doldurma aparatı gibi el sabunu aparatı yapmışlar. Buradan istediğimiz el sabununu alıp elimizi yıkayabiliyoruz. Vay canına, ne güzel bir şeymiş. Aa, ne bu? Anlayamadığım bir şey var. Bütün gizli odalar tuvaletlere mi çıkıyor? Oyun alanı şeklinde tuvaletler yapmışlar. Vay be. Bu ne peki? Bu bir çiçeğe benziyor sanki. Mantar mı yoksa? Ne değişik bir şey. Aa, bu ne ya? Bunun ne olduğunu şu an hiçbir şekilde bilmiyorum ve gerçekten hayatımda ilk kez görüyorum. Bir sıksam mı acaba? Zehirli bir şey falan olmasın? Buz muydu neydi? Hiçbir şekilde hiçbir şey algılayamadım. Sadece izlemesi aşırı derecede keyif verdi. Hayatınızda hiç bu kadar değişik bir kuş yuvası görmüş müydünüz? Benim bildiğim kuş yuvası ağaçların dallarına yaptığınız şöyle şöyle bir şey. Ama bu kuş bayağı sanatçı bir kuşmuş. Gerçekten bu kuş burada ne anlatmış olmalı? Evinizde evcil kertenkeleniz mi var abla? Ve bayağı büyük bir şey ya bu. Aa. Ve kertenkeleni köpek gibi eğitmen yedi. Ne yedi o? Top mu yedi? Biraz korkunç değil mi ya? Hayatınızda hiç sonsuz kitap kulesi diye bir şey duydunuz mu? Eğer duymadıysanız şu an görüyorsunuz arkadaşlar. Bu Prag'da olan sonsuz kitap kulesiymiş. İnanılmaz bir şey. Aa, harbi sonsuzluğa uzanan bir kitap yolu var ya orada. Sanırım bu benim hayallerimin kulesi olabilir. Çünkü ben kitap okumaya bayılırım. Acaba kaç tane kitap vardır orada ya? Şimdi işim gücüm yokmuş gibi burada kaç tane kitap olduğunu düşünüp beyin yürüteceğim. O video bana zarar verdi. Peki siz kitap okumayı gerçekten seviyor musunuz yorumlara? Ben kitap okumanın yanında kesinlikle bulmaca çözmeye de bayılıyorum. Özellikle gazete bulmacalarını çözmeyi çok seviyorum.
Şu an ablanın elinde tuttuğu şey minyatür bir bulmaca. Evet, doğru duydunuz arkadaşlar. Minik bir bulmaca yapmış. Nasıl yaptın abla? İnanamıyorum. Nasıl bir bulmacaymış ki o? Acaba kamerayı biraz yakınlaştırsam mı? Onu çözmeye çalışsak mı? Ne dersin? Gerçekten şöyle tırnağınızdan daha küçük şeyleri yapmayı nasıl becerebiliyorsunuz ya? Bu kanalın aboneleri benim robotlardan ne kadar korktuğumu bilir. Bu robot sayesinde artık hiçbir şekilde arkadaşlık kurmamıza ihtiyacımız yok. Ben böyle bir robota hayır diyorum. Kesinlikle dur diyorum. Bu robot bizimle sohbet edebiliyor. Bu robotun duyguları varmış. Gerçekten aşırı korkunç değil mi ya? Hayır, duygusu olamaz. Duygular sadece insanlara özgüdür lütfen. İnsanlarla etkileşime girdikleri zaman zararsız olduğunu söylüyorlar ama hiçbir şekilde zararsız olduklarını düşünmüyorum. Hayır, hayır değildir ya. Evinize şöyle bir arkadaş alır mıydınız? Lütfen yorumlarda benimle paylaşın. 2 yıl sonra artık gerçekten bu robotlar satışa geçecekmiş. Hayır ya, hayır, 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 hayır. Ben ne evime almayı bırakın bu robotu. Sokakta görsem arkama bakmadan kaçarım o derece. Bu ne çeşit bir canlıymış ya böyle. Hayatınızda hiç böyle bir hayvan gördünüz mü? Lütfen yorumlara yazın. Bu hayvanın adı karınca yiyenmiş. Yeme karıncaları, niye yiyorsun? O uzun diliyle karıncaları ve termitleri yiyormuş. Hayır yeme ya. Karıncaların ne zararı var ki? Karıncaların hiçbir zararı yok. Zaten minnacık hayvanlar, niye yiyorsun ya? Suda voleybol oynamanın harika olduğunu düşünüyorduk ama geceleri daha fazla havalı görünüyor diyor. İnanamıyorum. Oradan geçen şey tekne miydi? Siz şu an suyun üstünde gerçekten voleybol mu oynuyorsunuz? Nasıl bir şey ya bu? Böyle bir ağı nasıl oluşturabildiniz? Suyun üstünde şeffaf bir tahta falan vardır değil mi? Yoksa böyle bir şey mümkünatı yok. Siz suda voleybol oynamak ister miydiniz yorumlara? Ben korkarım vallahi. Bu nasıl bir şey? Aa. Oha! Bildiğin su tabancası gibi ama içine sanki orbizleri dolduruyorsun ve lazerli mazerli bir şey, neonlu meonlu. Bayıldım böyle bir şeye. Net ihtiyacım var ya. Aşırı güzel. Eğer senin de ihtiyacın olduğunu düşünüyorsan like. Ya yine minimal şeyler. Sebil yapmışlar ya. İnanamıyorum. Minnacık sebil, minnacık bardak. <gasps> Minnacık robot süpürge bile yapmışlar. Hayretler içerisinde kala kaldım. Böyle bir oyuncağı daha önceden görmüş müydünüz? Sanırım ben görmüştüm ama çok saçma değil mi ya? Bunu rahatlatıcı oyuncak olarak alıyorlar ama bence şu görüntü hiç rahatlatıcı değil ya. Evinizde bu oyuncaktan var mı? Varsa yorumlara. Ve sizi rahatlatıyor mu? Önce kusuyor, ondan sonra kusmunu temizliyormuş gibi iğrenç bence. Hayatınızda hiçbir ahtapot yumurtasının çatladığını gördünüz mü? Yani bir ahtapotun doğumuna hiç şahit oldunuz mu? Eğer olmadıysanız şu an oluyoruz. Aa. Merhabalar, hoş geldin dünyamıza. Hemen gittin kız. Yalnız bir an içinde mürekkeple dolması diyorum. Daha da bir şey demiyorum. Şuna bakın. Aa. Evet, normal bir eve benziyor burası. Ama kesinlikle normal bir ev değil mi?
<laughs> Nasıl bir şey ya bu? Sevdiğim yemek çıktığı zaman ben. Peki bu kolda gördüğümüz şey bir patch mi? Yoksa bir dövme mi? Yoksa patch şeklinde yapılmış bir dövme mi? İnanılmaz bir şey. O kadar gerçekçi duruyor ki nasıl yapabiliyorsunuz ya? Ben ona gerçekten real bir şekilde dokunmadığım sürece onun gerçekliğini algılayamam. O kadar gerçek. Aa, ne kadar gerçekçi bir köpek bu. Bulldog şeklinde sanki Truva atı yapmışlar ya. Bu Chucky'nin gözlerine benzemiyor mu ya? Chucky'nin gözlerinin lensini mi yaptınız? Yo yo, şu testeredeki bisikletli olan adamın lenslerine benziyor. Aşırı korkunç değil mi? Şu lensi gerçek hayatta taksanız, insanın gözüne baksanız hipnotize olur. Bu lensi alıp size hipnotize etmek fikri çık aklımdan. Hepinizi bu kanala abone ettireceğim, tamam mı? Ay aşırı rahatsız oldum. İğrenç bir şey bu. Nasıl bir kaşıkmış ya bunlar? Silikonlu kaşık falan mı acaba? Sütlaç mı yaptınız? Ne yaptınız? Ben onu yiyemedikten sonra o kaşıkları ne yapayım? Şu an bir kaplumbağanın üzerine çıkmış kurbağa mı görüyoruz? Ve kurbağanın kafasında kovboy şapkası mı var? İnanamıyorum. Mandalina. Nasıl ya? Oha, hayatımda ilk kez şu an böyle bir şey görüyorum da nasıl yaptınız? Ben bunu mandalina ile deneyeceğim şu an. Benim mandalina ile bildiğim tek şey alıp parmağıma koyup parmağımdan yemek. Siz de mandalinanızı benim gibi mi yiyorsunuz yorumlara? Rubik küp. Neden kopardık? Bu Rubik küpün içinde minnak bir Rubik küp daha mı varmış? Bir şey diyeceğim. Evinde Rubik küp olanlar var mı? Ama kırmayın ya, yapmayın. Eğer kırık bir Rubik küpünüz varsa içine baksanız harbiden içinde böyle bir şey mi var? Benim Rubik küpüm olmadığı için deneyemiyorum. Deneyip yorumlara. Ablanın kuştan hiç mi korkusu yok şu an, inanamıyorum. Kuş resmen ablanın ağzını aralayıp ne yedim bakacağım demiyor mu ya? Ben beni gagalayacak diye aşırı korkardım. Hiçbir şekilde bu kadar yakın olamam seninle. Güney Kore'de su kağıtlar içinde satılıyormuş. Nasıl ya? Ne alaka? Tamam. Kağıdımızı suya mı dolduruyoruz? Aa, plastik bardak kullanımını azaltmak için. Vay be. Hayatımda gerçekten ilk kez böyle bir şeye şahit oldum ya. Kağıdın içine su koyup nasıl içebilirsin? Biraz plastiğimsi bir kağıttır ya. Yoksa böyle bir şey mümkünatı yok. Şu an ise dünyanın en güzel kelebeklerine bakıyoruz. Of. Harbi renkleri falan aşırı güzel bu arada. Aa, parıldıyor resmen. Bu kelebeğin kanatları da ejderhanın kuyruğu şeklindeymiş. Evet, bu bir karıştırıcı. Bence bu dünyanın en işlevsel aleti ya. Kek veya yumurta çırpmak için o çırpıcının kenarına yapıştıran şeyleri temizlemek çok sıkıntı. Peki hayatınızda hiç böyle bir kum saati gördünüz mü? Kum saatini biliriz. Budur kum saati. Abi bu değildir. İnanamıyorum şu an. Ne değişik bir şey. Sanki harbiden çölün içine ışınlanıyoruz gibi. Vay be. Bu normal. Ay, Bu ne böyle? Iy. Bence bu videoyu kesinlikle en rahatsız edici videolara koymalıydı. Tam olarak ne anlatılmak istendi burada? Böyle bir gece lambasına okey misiniz yorumlara? Hayatımda gördüğüm en gerçekçi tırnak bu, inanamıyorum. Sanki minnak bir hamsiyi alıp abla tırnağını yapıştırmış gibi o kadar gerçekçi duruyor ki yuh. Hayatınızda hiç böyle bir şey gördünüz mü? Mağazaya kaydırakla giriliyor şu an. Barcelona'daki Sephora mağazasına kaydırakla giriliyormuş. İnanamıyorum. Ne kadar eğlenceli bir şey. Barcelona'ya gidip Sephora'ya girme fikri aklımdan çıktı. Yalnız şu an harbiden hayatımda ilk kez böyle bir bisiklet görüyorum ya. Bisikletin ön tekerine paten koymuş ya. Tekli paten bir de. Yalnız muazzam bir şekilde onu sürmem peki inanılmaz. Ben şu suratlı şişe kapaklarından aşırı korkuyorum şu an. Ne yapıyoruz? Bu slime herhalde. Suladık ve içinden ne çıktı öyle? Oyuncak mı çıktı? Böyle bir şeyi daha önceden görmediysen like. Peki böyle bir şey daha önceden görmüş müydünüz? Bu resmen yukarı doğru akan bir sebil ya. Ne enteresan bir şey. Niye ters gidiyor peki? Evet arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte hayatınızda daha önce hiç görmediğiniz, ilk kez göreceğiniz şeylere baktık. Bu videoları daha önceden görmüş müydünüz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımızı ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.